İzleyiciler, bugünkü Ankaragücü Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Ankaragücü kendi sahasında ağırlamış olduğu Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'u Eren Derdiyok ve Ofusu'nun attığı gollerle 2-1 mağlup ederek haftanın en önemli maçında kritik 3 puanı almış oldu ve şampiyonluk hedefi yolunda başladığı sezona da önemli bir galibiyete imza atmış oldu. Konuk Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor ise önemli bir yenilgi elde etmiş oldu hedef rakiplerinden birisine karşı. Bugünkü müsabakaya Ankaragücü kalede Akın'la başlarken savunma ikilisinde klasikleşen ikilisi Yusuf Abdioğlu ve Sinan Osmanoğlu ile oynarken sol bek pozisyonunda Thiago Pinto, sağ bek pozisyonunda ise Erdem'le başladılar. Ön libero pozisyonunda bugün oynayan futbolcu Abdullah Durak'tı. Abdullah'ın yanında çift yönlü orta saha olarak İshak Çakmak oynarken 10 numara pozisyonunda Zahit oynadı. Kanatlarda Ariyibi ve Murat Uçar oynarken en uçta Eren Derdiyok oynadı. Ancak şunu belirtmekte fayda var. 4-2-3-1 formatında oynayan Ankaragücü'nde o üçlüde oynayan futbolcular Ariyibi, Zahit ve Murat Uçar. Aslında tam olarak hani birisi 10 numara diğerleri kanat gibi değerlendirmek yanlış olur. Çünkü üçü de kendi arasında dönüşümlü olarak oynadılar. Zaman zaman Zahit kanata geçti. Ariyibi 10 numara pozisyonuna geçti. Ya da Murat Uçar zaman zaman 10 numara pozisyonuna geçerken Ariyibi ters kanata kaydı. Bu üçlü kendi arasında değişerek oynadı. Mustafa Hoca böyle bir taktik diziliminde bulundu bugün futbolcular üzerinde. Konuk Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor ise kalede bugün Şumski ile başladı. Savunma ikilisinde Gökhan Kardeş ve Mücahit Albayrak oynadı. Biliyorsunuz Aykut Demir'in sakatlığı, Mustafa Yumlu'nun cezası ve Mustafa Akbaş'ın da yine sakatlığından dolayı Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor tandemde biraz sıkıntı çekiyor uzun zamandır. Sol bek pozisyonunda bugün oynayan futbolcu Ufuk Budak'tı. Sağ bek pozisyonunda ise Orhan Ovacık'la oynadı. Ön libero pozisyonunda Estrella oynarken Estrella'nın yanında Gökhan Alsan bugün maça başladı. Bunların yanında Hasek oynarken en uçta Eren Tozlu tek santrafor gibi oynadı bugün. Kanatlarda ise sağ açıkta Novinkovas, sol açıkta ise Emircan oynadı. Aslında maça bu şekilde başladılar ama ilerleyen dakikalarda oyuna çeşitli hamlelerde de bulundu. Teknik direktör Erkan Sözeri. Erkan Hoca'nın da cezası bitti ve bugün kulübede kendine yerini buldu. Olenara ikinci yarıda oyunu atarak aslında klasik düzenine geri dönmüş oldu. 4-4-2 oynuyordu daha çok Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor. Maça bugün 4-5-1 ile başladılar ama ikinci yarıda Olenara'yı da oyuna atarak Hasek'i çıkartıp Olenara'yı oyuna alarak klasik oyun düzenine geri döndüler ama istedikleri sonucu bugün bulamadılar bir türlü. Bugünkü maçla ilgili şunu söylemekte fayda var. Bu iki takımın da genel olarak oyun sistemleri, oyun perspektifleri birbirine benzeyen takımlar. Bu iki takımın da daha çok kapanan savunmaları açmakta zorlanan takımlar olmasına rağmen kendisi yani karşısındaki rakipler daha çok oynamaya çalışan takımları karşı mağlup eden takımlar olmuşlar bugüne kadar oynadıkları maçlarda. Yani baktığımız zaman Ankaragücü'nün almış olduğu galibiyetlere ve mesela Menemen'e takılmış durumdaydı. Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor ise lige kötü bir başlangıç yapmıştı. Menemen'e yenilerek başlamıştı yine. Yani bu iki takımın da aslında aldığı sonuçlarda Kapanan takımları açmakta zorlanan takımlar ama önde baskı yaparak, yani rakibi bozarak geçiş oyunlarıyla ya da kontra ataklarla buldukları pozisyonlarla sonuca giden takım hüviyetinde olan takımlar. Ankaragücü'nün de Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un da oyun perspektifleri açıkçası birbirine benziyor. Eğer bu şekilde gol bulamazsa duran toplardan daha çok gol bulan takım olmuşlar. Yani Ankaragücü'nün işte savunma ikilisinde oynayan Yusuf ve Sinan'ın kornerlerdeki etkinliği, Eren Derdiyok'un keza pivot santrafor oynama özelliklerinden dolayı duran toplardan çok fazla gol buldular. Keza Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor için de bu geçerli. Önde baskı yaparak zaman zaman rakiplerden top kazanarak hızlı bir şekilde kaleye giderek hani baskın basanındır oyununu oynayarak sonuca giden bir takım. Ya da işte duran toplarda, kornerlerde Mustafa Yumlu'nun, Mustafa Akbaş'ın duran topta da vurduğu kafa vuruşlarıyla etkili olan bir takım hüviyetindeydiler. Ama iki takımın da ortak özellikleri kapanan takımları açamıyorlar. Yani aslında iki takımın da mesela fikstürde bundan sonraki oynayacağı müsabakalar özellikle Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor için bu daha da kritik bir süreç. Çünkü önümüzdeki haftalarda işte Balıkesirspor, Boluspor gibi takımlara karşı maçları var. Yani bu maçlar onlar için kritik maç çünkü kapanan takımları açmakta zorlanan bir takım Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor. Bu onlar için handikapmış gibi görünüyor. Keza Ankaragücü için de aynı durum geçerli. Ankaragücü'nün de bundan sonra oynayacağı maçlarda daha çok kapanan takımlara karşı oynayacak. Bu da onlar için yine bir handikapmış gibi görünüyor. Yani bu milli takım arasında her iki teknik direktörün de Erkan Hoca'nın da Mustafa Hoca'nın da takımlarını biraz daha hücum futbolu, kolektif futbol anlamında biraz daha çalıştırmaları gerekiyor. Kapanan takımları açma noktasında hücum varyasyonları üzerinde çalıştırmaları gerekiyor. Çünkü her zaman geçiş oyunlarıyla önde baskı yaparak rakiplerinizi yenemezsiniz. Çünkü karşınızda kapanan takımlara karşı farklı hücum varyasyonlarında bulunmanız gerekiyor. Bugünkü müsabakada Ankaragücü maçı aslında iyi başladı. Eren Derdiyok'un attığı golle 1-0 öne geçtikten sonra açıkçası maç onlar için biraz daha kolay noktaya gitti. Çünkü bu sefer geriye çekilip kontratak futbolunu oynamaya başlayacak takım Ankaragücü oldu. Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un kilidi açacak takım olması gerekiyordu. Bu oyunda Ankaragücü'nün ekmeğine yağ sürdü. Özellikle maçın ikinci yarısında çok ciddi pozisyonlar da buldular. Yani maç 2-1 bitti ama maç aslında Atıf Şeyju, Osufu ve işte diğer kanattan Murat Uçar gibi oyuncular biraz daha son vuruşlarda etkili olabilseydiler maç aslında 4-0'a 5-0'a da gidebiliyordu. Yani 90 artı 4. dakikada Novikovas'ın attığı mükemmel bir gol var. Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor adına. Belki de haftanın jeneriklik golü olarak, haftanın golü olarak bu haftanın golü seçilecek. Yani onun dışında tabii şundan da bahsetmek gerekiyor. Maçta hakem hataları da ciddi noktalardaydı. Hüseyin Göçek zaten yıllardır Türk futbolunda verdiği kararlarla ve vermediği kararlarla çok tartışılan bir hakemdir. Böyle bir müsabaka verilmesi de açıkçası biraz düşündürücüydü. Maçta Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un iki tane penaltı pozisyonu var tartışmaya açık. Bu pozisyonlardan biri ne verseydi maç farklı noktaya gidebilirdi. Tabii ki Maçın başında Ankaragücü'nün de kaçırmış olduğu penaltıda bir anda aslında demoralize edebilirdi ama Ankaragücü taraftarının da etkisiyle maçta kaldı. Erdem'in kaçırdığı penaltıdan sonra ben açıkçası oyunun biraz daha Erzurum'a doğru döneceğini düşünüyordum ama Ankaragücü o psikolojik baskıyı çabuk atlattı ve tekrar oyunda üstünlüğü ele aldı ve 30. dakikalarda Eren'in attığı golle 1-0 öne geçmişti. Dediğim gibi maçta hakem hataları da vardı. Hüseyin Göçek'in yönetimi çok da fazla iyi değildi. Buna rağmen her iki takım da oynamaya yönelik bir futbol sergilediği için her iki takımı da tebrik ediyorum. Bu hafta içerisinde izlediğim maçlarda genel olarak şundan dolayı da tüm takımları aşağı yukarı tebrik ediyorum. Kazanan takımlar ya da kaybeden takımlar saha içerisinde vakit geçirmeye yönelik pek fazla hareketlerde bulunmadılar. Bu yüzden bu hafta oynanılan tüm maçlardaki futbol takımlarını tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Hocaların aslında biraz daha buna önem vermesi gerekiyor. Topun sahada kalma sürelerinin artması gerekiyor. TFF 1. Lig'de çok fazla vakit geçirmeye yönelik hareketlerde bulunan futbolcular var ve yerde yatarak işte ağlayan, sızlayan futbolcular var. Bu hafta bu görüntüleri çok fazla sergilemedikleri için tüm futbolcu kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına da yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Milli takım arasında da bu arada önümüzdeki hafta Türk milli takımımızın da maçları var. Umarım milli takımımızda bu milli maçlarda istediği skorları elde edip bizim yüzümüzü güldürüp 2022 Dünya Kupası'na adını yazdırır ve orada bizi gururla temsil eder diyorum. Herkese mutlu hafta sonu diliyorum.